Arkadaşlar, bugün size Scratch uygulamamızdan bahsedeceğiz. Biz bu uygulamada animasyon ve oyun benzeri uygulamaları yapmak için kullanıyoruz. Ee, ilk olarak e, kukla ekleyerek başlayacağız. Kuklamızı buradaki kütüphaneye girerek seçiyoruz. Ee, herhangi bir kelebek kuklasını seçtim, aldım. Ee, kelebek kuklasını silmek için ise e, sağ tıklayarak sil de, deyip silebiliyoruz. Tekrar ekleyelim. Ee, bir de arka arkasına sahne eklemek için şuradaki sahne dekorlara geliyoruz ve buradaki fotoğraf resmine girip buradan arka tarafa sahne ekleyebiliriz. Hemen bir tane sahne ekleyelim. Kelebek buraya gelsin.